Bir gün yoksul bir adam zengin bir tüccarın yanında yıllarca çalışır. Tüccar ona altın mı yoksa iki nasihat mi istersin diye sorar. Adam nasihatleri seçer. Tüccar şöyle der. Birinci nasihat, öfkeliyken karar verme. İkinci nasihat, bilinmeyen yollardan gitme. Adam evine dönmek için yola koyulur. Yolculuk sırasında birisi ona bilmediği bir yolu göstererek burası kısa yoldur der ama o bilinmeyen yollardan gitmemesi gerektiğini hatırlar. Ertesi gün öğrenir ki o yoldan gidenler soyguncular tarafından öldürülmüştür. Evine yaklaştığında pencereden içeri bakar ve karısını bir adamla görür. Öfkelenir, bıçağını çeker ama öfkeliyken karar verme nasihatini hatırlar. Bekler. Sonra kapıyı çaldığında karısı sevinçle ona koşar ve adamın yıllardır görmediği oğlu olduğunu söyler. Hayatta her şeyin bir vakti var. Sabır ve hikmetle hareket eden pişman olmaz.